Arkadaşlar selamlar. Yanımızda kim var? Marjinal kod adıyla çok yeni Aydın'ın yeni yüzlerinden Barış kardeşimiz var. Kendisi memleketi Erzurum'dan gelmiş. Harika bir insan, iyi bir yüz, çok sempatik. Size küçük bir sunum yapacak. Buyur.
Oh, pamuk şekeri, pamuk şekeri. Götür beni çocukluğuma mama, götür beni anılarıma mama. Pamuk şekeri. Let's go. Oh, cotton candy, cotton candy. Take me, take me, take me my child, yes. Pamuk şekeri, pamuk şekeri. Götür beni çocukluğuma mama. Götür beni anılarıma mama. Pamuk şekeri.
Listen to Marjinal. Welcome to Aydın.
Yes, of course. Come on.
Of course my horse. Görüşmek üzere.
I'm just okay. I wait you.